Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Ayağına sağlık. Ve aleyküm selam. Hoş geldin.
Nasılsın İbrahim?
İbrahim nasılsın, iyi misin? İbrahim bak sözümüzü tuttuk. Sana kıyafet getirdik.
Seni asker yapmaya geldik İbrahim.
Asker yapacağız seni.
Hadi bir giy bir bakalım.
Allah razı olsun diye. Bak Allah
Heh.
Hadi sen de sözünü tut.
razı olsun.
Kıyafeti giy, bize bir asker selam ver, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Haydi bakayım.
Hadi bekliyoruz şimdi.
Nasıl bilirsin?
Al bakayım.
Sağ ol, var ol. Allah sizi eksiği olmasın. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Bekliyoruz İbrahim'i.
Ayağına sağlık. Sağ ol. Ha, tamam. Dur İbrahim.
Geri gel İbrahim abi.
Buradan gel.
Tamam.
Gel.
Öpebilirsin. Al, al.
Ha şimdi. Ha.
Aslansın.
Ha.
Ya var ya.
Ha.
Aslansın.
Alnına ver indi.
Tamam.
Ha.
Tamam.
Tamam. Ha. Tamam.
Var mı bizden başka bir isteğin?
<laughs> Evet, dua bekliyoruz.
Aslanım benim.
Sağ olasın.
Hadi. Allah razı olsun sizden de dualarınızı eksik etmeyin.
Sağ ol komutan. Allah razı olsun. Sağ olasın.